Merhaba arkadaşlar. Bugün combat skill'lerini nasıl kasacağımızı göstereceğim. Combat skill'lerimiz atak, işte strength, defense ve hit point. Bunları nasıl bir levelden başlayıp nerelerde kasacağız? Önce free to play'de başlayacağız arkadaşlar. Oyuna yeni başladıysak. İlk olarak kasacağımız yer chicken'lar. Chicken'lar arkadaşlar, <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam şuradan dümdüz gidince bir tane tavuk kümesi görmemiz lazım. Şurası mıydı? Bir levelde arkadaşlar. Combat skill'lerimiz bir leveldeyken chicken'larda kasıyoruz. Chicken'lar burada. Böyle buradaki tavukları öldürerek hızlı hızlı. İsterseniz feather'ları da toplayabilirsiniz de tek atamadım mı gerçekten? Böyle öldüreceksiniz. 10 atak, 10 strength, 10 defans yapana kadar chicken'larda kasabilirsiniz. İsterseniz feather'ları da toplayın. Ne kadarmış? 5 tane feather. 15 coins, yani çok da değilmiş. 10 yapana kadar arkadaşlar dediğim gibi bunları şu üçünü 10 yapana kadar burada kasıyoruz. Daha sonra karşıya geçiyoruz. Tabi 10 yaptıktan sonra ilk önce atağınızı geliştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü işte kullandığınız silahı bir üst kademe olan silaha geçebilirsiniz. Atakla silahları açıyorsunuz. Silahı taktıktan sonra strength'le defansı daha kolay kasabilirsiniz. Giyebileceğimiz en iyi gear'ı giydikten sonra ineklere geçiyoruz burada. 20'ye kadar da arkadaşlar ineklerde kasacağız bunlarla. Bunların da 8 canı var böyle. Tek yemedi. İsterseniz bu cowhide'ları toplayabilirsiniz. Bunları leather'a çevirebilirsiniz. Para kasmak istiyorsanız. Bunun videosunu yapmıştım. Bu şekilde para kasabilirsiniz kasarken. Burada da 20'ye kadar kasıyoruz. Daha sonra <clears throat> 20'den sonra arkadaşlar Varrock'a teleport atamıyorum.
Aslında direkt Lumbridge'e ışınlanabilirdim. Niye böyle koştum ki? Bankaya bir gelelim. 20'ye kadar Lumbridge'de tavuklarda ve ineklerde kasıyoruz arkadaşlar. 20'de de ne açılıyormuş? Mithril açılıyormuş. Mithril'ları da takıyoruz. Şuradan bir alayım. 5 tane al. Dursun. Bir de fire al. Daha sonra arkadaşlar 20'den sonra gideceğimiz yer buradan daha yakın herhalde. Şunu bir fullleyeyim. 20'den sonra barbarlara gidiyoruz. Barbarlar da şurada. Haritada da gösterelim. Burası Barbarian Village yazıyor. <clears throat> Buraya gideceğiz. Burada biraz hasar yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın adamlar yere yemek atıyorlar. Balık tutanlar balık atıyor. Oradan toplayıp pişirebilirsiniz. Cook leveliniz varsa. Ya da pişirenler oluyor. Onların attıklarını toplayabilirsiniz. Burada da arkadaşlar ya bu bir dakika. Benim kastığım yeri göstereyim size. Ben şuraya giriyorum. Buradaki eve. Kapıyı da kapatıyorum. Burada arkadaşlar bunları kasıyor. Burada 30'a kadar kasıyordum. 30'a kadar ben burada kasmıştım. Bir tane de burada bir elit barbar oluyordu. Burada barbar keserek 30 olacak. Şurada işte masalarda cooked meat falan da var. Bunları da yiyebilirsiniz. Beer falan var. Canınız düştüğü zaman buradan alıp yiyordum. Bu şekilde 30'a kadar kastım. 30 olduktan sonra arkadaşlar şuraya bir inelim. Şuradaki delikten. Buraya geliyoruz. Burada ne oluyor lan? Please pass through and begin your adventure beware diyor. Burada arkadaşlar minatorlar olması lazım. Minatorlar nerede? Minatorlar burada arkadaşlar. Minatorlarda da 40'a kadar kasabilirsiniz.
Böyle Minotaur öldürebilirsiniz hızlı hızlı. Ya da Minotaur öldürmek istemiyorsanız buranın ikinci şeyine nereden geçiyorduk ya? Haritası var mı buranın? Neredenmiş, bir dakika. Burası şuraya atıyor. Şurası da oraya atıyor. Tamam. Yani buradan merdivene basıyoruz. Sonra buradaki geçitten geçiyoruz. Ve bizi buraya atıyor. Bu neymiş? Gift of bilmem ne. Neyse. Bunu da alın istiyorsanız. Ben aldığım için vermedi. Buradan iniyoruz arkadaşlar. Are you sure climb down diyor. Evet. Buraya geldikten sonra aslında buraya değil ya. Buraya 40'tan sonra geliyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptık. Daha 30'a kadar gösterdim. 30'a kadar barbarlar tamam. Ondan sonra Minotaur'a geçip 40 yapabilirsiniz. Ya da barbarlarda 40 yapabilirsiniz. Ya da ben bunu tavsiye ederim. Brass ki bir dakika, benim bankamda var diyor. Bu anahtarı alıp arkadaşlar yanımıza, çantamıza alıyoruz. Ve Hill Giant'lara gidiyoruz. Hill Giant'larda 30'dan sonra ya da 25'ten sonra da olabilir. 25 ya da 30'dan sonra Hill Giant'larda kasabilirsiniz. 40'a kadar. 40'ta zaten runeleri giydiğimiz için iyi oluyoruz. Bu kapıyı Brass Key ile açıyoruz arkadaşlar. O yüzden yanımıza aldık. Buradan aşağıya indiğimizde burada Hill Giant'lar var. Burada Hill Giant'ları keseceğiz. Çıkan itemleri de alabilirsiniz. Burada 40'a kadar kasıyoruz arkadaşlar bu devlerde. Daha sonra 40'tan sonra runeleri giydikten sonra şimdi AFK kastığımız yere gideceğiz. Yine aynı yere gideceğiz aslında. Bu anlattığım tabi free to play için arkadaşlar. Member almamış kişiler için. Member alanlar zaten şeye gidebilir. Sand Crabs'lara falan gidebilirler 40'tan sonra herhalde. Orayı da çok bilmiyorum. Şuradan portala geçtik. Karşıdaki merdivenden iniyoruz.
Şuradan gidiyoruz. <coughs> Evet, siz de görün. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Flash neymiş bunun adı? Bakın millet zaten kesiyor herhalde. Kesiyor mu kesmiyor? Burası değil. Şu oda arkadaşlar. Flesh Crawler arkadaşlar. Burada 50'ye 60'a kadar AFK bir şekilde kasabilirsiniz. Biraz yavaş olur herhalde. Şimdi göstereceğim. Koşmamızı bir fullleyelim. Burada böyle karakterinizi ortaya koyun. Oto şeyi de açın. Oto vuruşu da açın. Şu an benim levelim yüksek olduğu için bana vurmuyorlar herhalde. Ama sizin 40 level olduğunuz zaman vuracaklardır. Nature rune falan da atıyorlar. Nature runeleri de alırsınız isterseniz ya da full AFK takılırsınız. Böyle bana da saldırıyorlar. Hem Nature rune toplamış olursunuz. Güzel para. Death rune de atıyor. Ha, Dust rune'ymiş pardon, yanlış oldu. Nature runeleri falan alırsınız. Birazcık para kasmış olursunuz. Hem de burada 50'ye 60'a kadar 40'tan sonra runeleri giydikten sonra kasabilirsiniz AFK bir şekilde. Tabi arada bir gelip bakmanız gerekiyor. Yoksa oyundan atar sizi. Oyundan attığında da girip devam edersiniz kaldığınız yerden. Bu şekilde kasabilirsiniz. Zaten <clears throat> lan sesime ne oluyor? <clears throat> Zaten arkadaşlar 40'tan 50'den sonra member alın. Member'la kasın. Free to play'de 99'a kadar kasmak zor olur. Member'da ne yapacağınızı göstereyim. Nerede kasacağınızı. Şöyle bir gidelim. Watchtower'a geliyoruz arkadaşlar. Ya da direkt Yanille'e ışınlanabilirsiniz. Ben Yanille'e ışınlanmayı açmadım daha. Watchtower'dan şöyle dümdüz gidiyoruz. Geçme geçme geçme. Nightmare Zone mini game'e geliyoruz arkadaşlar. Burası Nightmare Zone. Burası arkadaşlar bize görevlerde kestiğimiz bossları tekrar kesme şansı veriyor. Burada şey kasabiliyoruz. Combat kasabiliyoruz. Onu bir göstereyim ya ben size.
Tabi member'da açılıyor burası. 99'a kadar burada AFK bir şekilde kasabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Member aldıktan sonra Slayer kasarken Combat kasabilirsiniz. Slayer'ın hem Slayer leveliniz yükselmiş olur hem de Combat leveliniz yükselmiş olur. Hem de Slayer Helmet'tan aldığınız nasıl diyeyim, buff'la canavarları daha kolay öldürebilirsiniz. Daha hızlı XP kasabilirsiniz. Şimdi Nightmare Zone'da arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Şunları bir çıkart. Tabi artık member olduk. Kendimize bir Dharok set alıyoruz. Bir tane çantamıza Locator Orb ya da neydi o? Dwarf Rock. Heh. Dwarven Rock Cake alıyoruz arkadaşlar. Bu bizim canımızı azaltıyor bu ikisi. Dharok setin de canınız ne kadar azsa o kadar çok vurma gibi bir özelliği var. O yüzden böyle bir şey yapıyoruz. İlk Nightmare Zone'a gireceğiniz zaman arkadaşlar Prayer Potion alıyorsunuz çantanıza. Çünkü canavarlardan korunmak için Prayer kullanacağız. Melee Protection açacağız. Ama onun için de sadece melee vuran bossları çağırmanız gerekiyor. Onu da şöyle yapacaksınız. Şimdi benim ilk olmadığı için buradan kendime Absorption Potion ve Overload alabiliyorum. Overload benim statlarımı boostlayan bir pot. Bu da canavarların bana vurmasını engelleyen bir pot arkadaşlar. Prayer yerine bunu kullanıyorum yani. Şimdi bende 1,5 milyon puan var. Şundan alacağım şöyle. Şundan da alacağım. Şimdi buraya bir girelim beraber. Nasıl bir şeymiş. Yani bir de şuraya para atmamız lazım. Şu an 4K kalmış. Param yetmiyor. Bankadan para alıp atmam gerekecek. Ben buraya bir 200K atayım. Çünkü ben de statlarımı kasmaya başladım. 95'e kadar kasacağım bu üçünü. Range zaten 99 oldu sonunda. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Önce şuradan ben bir şey alayım. Siz ilk girenler için arkadaşlar Prayer Potion alacaksınız yanınıza. Benim ilk olmadığı için bir dakika şuraya parayı yatırayım. Deposit diyoruz. 200K. Yatırdık. Buradan şimdi Overload Potion alacağım. Bu benim statlarımı boostlayacak. 20 doz. Ne kadar yapıyor? Bu kadar yapıyor. Biraz daha almam lazım. 12 doz ver.
Gerisinde Absorption Potion alıyorum. Zaten ilk girdikten sonra bu potları alabilecek kadar puan toplamış olacaksınızdır. Daha sonra buradaki Dominic'le konuşuyoruz. Dream diyoruz. Rumble diyoruz. Hard diyoruz arkadaşlar. 26K veriyoruz. Bize rüyamızı hazırlıyor. Burası aslında bize kabus gördüren bir yer. Rüyamızda, oyunda rüyamızda stat kasıyoruz arkadaşlar. XP kasıyoruz. Buradan benim kullandığım bosslar bunlar. Burayı açmak için arkadaşlar bu bossların görevlerini yapmış olmanız lazım. Şu şekilde. Bouncer, Tree Spirit, Skeleton Hellhound, Sand Snake ve Count Drainer'ı kullanıyorum ben. Bunlar açık. Bu bosslar melee vuran bosslar arkadaşlar. Melee Protection'da bunları kesebilirsiniz ilk girenler için. Accept dedik. Şu iki taşın arasındaki kanlı yere gelirseniz ortası falan oluyor herhalde burası, buralar. Şimdi ilk önce arkadaşlar Absorption potumu basıyorum. Şöyle. 200 bakın burada gösteriyor sol üstte. 400 basayım. Sonra Overload'u basıyorum. Bu 50 vuruyor arkadaşlar bize içtikten sonra. Canımızı 50 azaltıyor. Daha sonra Orb'u kullanıyorum. Locator Orb'la canımı 1'e kadar düşüreceğim. Ve bunu ortada bırakıyorum. Bundan sonra yapmam gereken tek şey arkadaşlar, sadece canım yükseldiği zaman 2'ye Locator Orb'a basmak ve Absorption Potion'um bittiği zaman bunu içmek. Bir de Overload bittiği zaman bunu içmek arkadaşlar. Şöyle de bir şey var. Overload Potion'ı içtikten sonra bu bittiğinde zaten benim canım 51 olacak. Mesela şu an 1. 50 can bana geri geliyor. Bunu tekrar içtikten sonra Locator Orb'a basarsanız ölürsünüz. Bunun verdiği hasar sizi öldürüyor arkadaşlar. Önce bunun verdiği hasarın bitmesini bekleyin. Ölmemek için. Bu şekilde saatlik mesela ne kadar XP geliyormuş? Ben şu an atak kasıyorum. Saatlik 99K diyor. AFK bir şekilde bakın. Hiç dokunmama bile gerek yok. Sadece canım 2'ye yükseldiğinde şuna basıp canımı 1'e düşüreceğim. Bunun nedeni de Absorption Potion'umun daha uzun dayanması arkadaşlar. Canım mesela 5'e yükselirse bunlar bana 5 vurabilirler ve Absorption Potion'umdan 5 eksilir. Ama 1'de olduğu için şu an 1-1 eksilebiliyor. Bana en yüksek 1 vurabiliyor bu canavarlar.
Böyle Dharokset'le, Dharokset'te 3M falan galiba. Member'da 99'a kadar kasabilirsiniz. Ya da Fossil Island'da Sand Crab'lere falan gidebilirsiniz. Ya da neydi onun adı ya? Crab'ler var işte. Yengeçler. Onlarda kasabilirsiniz ama çok dolu oluyor oralar. Boş spot bulmak zor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur bu video. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.